Açıl.
O, o, o.
İşte bu arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yeni bir av günden hepinize selamlar. Yine balık sevdasına düştük yollara ve meramıza geldik. Oltalarımızı attık arkadaşlar. Her zaman ilk önce gelir gelmez oltalarımızı atıyoruz. Bugün de öyle yaptık. Bugün ayrıca bize çok soruluyor kullandığımız sistem, oltalarımız hakkında. Bugün biraz bilgi vereceğiz size. Şimdiden hemen o kadar keskin ki poşeti yakalamış arkadaşlar. Artık suda ne yapıyor düşünün. Ağzını bulamazsak kuyruğundan yakalar arkadaşlar. Özel tasarım küspe sistemimiz bu şekilde. Bunu da tamamen kendimiz hazırlıyoruz. Bu da zaten o gördüğünüz balıkları bize getiren özel yapım avcı küspemiz. Bunlar da kullandığımız olta arkadaşlar. Çok basit kasnak olta. Sadece iki üç ufak detayı var. Bunların da satışı mevcut arkadaşlar. İsteyenler bize yorumlar kısmından mesaj atsın. Oradan her türlü geri dönüş sağlarız. Türkiye'nin her yerine de göndeririz arkadaşlar. Balık bekliyoruz. İlk balıkta görüşmek üzere. Avımız başlasın arkadaşlar. Büyük. beş kilo.
İyi.
Yine tam çay içelim dedik. Zaten beş kilodan aşağı olsaydı kalkmazdım. Oo. beşin de üstü sanki. Gelmez bu.
Gerçekten.
Ya geliyor yavaş yavaş. <laughs>
Kaça düştü?
Yok, düşmedi.
Ha, iyi.
Yükseliyor. Şu an beşin beş buçuk. Hani bu beşten aşağı değildir herhalde ya. Yine bayağı bir kafa atışları sert. Alır.
Gördün mü?
Göremedim hala.
Ben de göremedim zaten.
Aa, gördüm.
Oo.
Oo, gördüm.
Ben diyeyim beş, siz de deyin beş arkadaşlar. dört de olabilir.
Ben diyeyim dört, üç, iki. <laughs> Yo yo iyi. Ne ikisi? Oo, bayağı sinirli.
Yani buraya kadar gelirsin geri gidiyorsun yani ne oldu? Ne oldu?
Gel işte güzel güzel.
Bak ay, yine aynı.
Hı.
Hı.
dört kilosu var.
dört. Evet arkadaşlar. Ağırdı ama demek ki bunun küspesini yeni taklı taktık ortağa. Küspenin de ağırlığıyla bildim.
Oh, güzel güzel.
<laughs>
Bildin evet.
Güzel bir balık aldık. Aynen dört var.
Var var. Dört var.
Pullu. Boyunu gösterelim mi?
Görünüyor zaten yeterince. <laughs> Hiç üzerine bulaştırma.
Neyse şimdi. Aynen.
Yemek yiyeceğiz.
Böyle gösterektir. Buldum senin taktiğini. Ah. Gördün mü?
Hmm. Güzel güzel.
Aa, cebimin üstüne geliyor. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir pullu. Şöyle gel bir de şu <laughs> gözlere bak. Bu sazanın gözleri çok şey ya, güzel. Bunu bırakıyorum.
Bırak ya, ne yapalım onu.
Baba şeye bak, sırtına bak.
Büyük değil. Çok fazla istediğimiz bir şey değil.
Evet. Gördün mü?
Gitti. Hadi gidip çayımızı içelim.
Aynen. Çayımızı içelim. Ben ellerimi yıkayayım.
Aynen.
Oo.
Oo, o mu? Ciddi olamazsın. Gördüm de eğer oysa yani.
beş kilo on kilo.
<laughs> Aynen. O ip bayağı havada. Evet evet.
Oo. Hadi bakalım. Böyle. Yine bir trofe alacağız galiba. Geliyor.
Hadi inşallah be.
Belli belli.
Belli de. Bir görsem onu, bir görsem.
Ya bak yakalıyor.
Gördüm, gördüm, gördüm beyazlığını. Oo.
İşte bu.
Ey, ey maşallah, ey maşallah. Aynalı bir de aynalı.
Aynalı aynen. Oo kafaya bak.
Bismillah. Oo. Kuzu kuzu da geliyor sanki. Of! Hey maşallah, hey maşallah. Durduk durduk gerçekten.
<clears throat>
Durduk yani.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Günün yine trofesi.
Aynalı hem de en az altı kilo.
Vallahi.
İşte. Bir dakika seni bırakacağız zaten. Bir dakika bir hemen seni bir...
Ah.
Dur, hiç yorma kendini. Şunu bir çıkaralım. Maşallah iğnemiz de çok keskinmiş. Of.
Oh, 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 oh.
İşte bu arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yine avcı kardeşler, yine küspe arkadaşlar. Görüyorsunuz küspemiz orada. Balığımız da yine her zaman gibi bir tane <laughs> her videoda var arkadaşlar böyle. Yakaladık. Yaz kış fark etmiyor. on iki ay görüyorsunuz balıkları. <laughs> Şunun güzelliğine bak Allah'ını gel.
Çok güzel ya.
Bunu bir gösterelim. Şu temiz tarafını. Gözleri çek.
<laughs> Baksana şuna.
Bak şimdi şey yapacağım. Şeye bak.
Nasıl dikiyor.
Bak dur girsin bakalım.
<laughs> Şöyle bak.
Oo.
Çok güzel. Çok çok güzel.
Hem de erkek ya.
Upuzun ya. Şuna baksana.
He. Tam yemelik.
Aynen. <laughs>
Ama bunu bırakak ya. Ben bu balığı çok sevdim, bırakak. İşte şu tipe bak.
Çok güzel ya. Seni gidi seni.
He. O burundaki oltamıza gelmiş. Bunu yine orada bırakalım.
<laughs>
Ama dur dur şeyi de göstererek bir. <clears throat> Tartımız yok ya.
He.
Şöyle bu bir. Bu iki.
Şu benim ayağım.
Bu üç. Yani ne yaptı? altmış altı. Burayı da on saysak yetmiş altı. yetmiş beş santim arkadaşlar.
Dur dur dur, dur. Şey yapma. Dur. Bak bak görüyor musun?
Hmm. <laughs> Oo.
Dur. Biraz sinirli bu şey.
Gıdık, gıdıklandı.
Ayakkabıyı da göstereyim. Dur bekle. Evet, çizmemiz arkadaşlar. kırk dört numara. Bir, burası bir çizme.
Yüz numara bu da.
Aynen. Bu da seksen sekiz ve doksan numara arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
Bir önceki avdaki daha büyük, o belli zaten.
Oy oy.
Onu eve götürmüştük. Seni bırakacağız. Hadi.
Sen şanslısın.
Evet arkadaşlar, gemi gidiyor.
<laughs> Hı hı.
Gördün mü? Bunun gelişi de sakin oldu.
Şu oltamıza da bastım.
He, o ayağına takıldı, bir şey olmaz. Gelişi de sakin oldu, gidişi de arkadaşlar, ama dışarıdan iyice öyle bir bize biraz zorluk yaşattı.
Heyecanlı.
Hani bizim de elimizden gelince bırakacağımız için kendini sarsmasını istiyoruz, zarar vermesini istiyoruz, o yüzden. Gönderdik arkadaşlar, gitti. <laughs> Çok güzel bir aynaydı, yüzümüzü güldürdü yine. Biz de ona teşekkür ettik ve gönderdik. Avımız devam ediyor. Hafif bir esinti çıktı, hiç sorun değil. Hani bu ayar aslında çok iyi. Balıkları biraz hareketlendirir inşallah. Yani tahminim öyle, bakalım. Neyse, bir dahaki güzel balıkta görüşmek üzere. Balık daha geliyor arkadaşlar. Artık bilmiyorum balık mı balina mı, gelince göreceğiz.
<laughs> O kadar yani.
Ee, ağır. <clears throat> Yani makaradan çekti, makarayı çıkardım, hala çekiyordu beni de. Şimdi biraz sakinleşti. Kuzu kuzu geliyor. Büyük ihtimalle bu kuzu arkadaşlar.
<laughs>
Haydi bakalım, neredesin?
Görünmedi hala.
Dip balığı galiba, dipten geliyor. Tarafa döndü. Oo, aynalı. <laughs>
İyiymiş ama uçuyor uçuyor resmen ya. Abarttığın gibi bir şey de değilmiş.
Yok değilmiş. Ama o ilk çekişinde yani dedim tamam. Durduk durduk vurduk dedik ama vuramadık arkadaşlar.
O bizi vurdu.
Yine de yandı valla.
Buranın balığı güçlü ha.
Evet.
Acayip güçlü.
Evet, evet, biraz daha çıkacaksın yukarı, çıksın. Güzel bir aynalı arkadaşlar. Aynalı olsun. Bir kilo olsun.
Aynen.
Güzel bir balık daha aldık aynalı. Sarı boncuğumuza gelmiş.
Evet. O küspemizi kenara indirelim. Dur. Evet. Bunu bir temizleyek bence. Değil mi?
Aynen.
<laughs> Az da beni kandırıcın ha.
<laughs>
Maşallah hiç enerji değerinde daha yorulmamış. Evet, bir aynalı arkadaşlar. Bu da üstü biraz gri. Siyah değil.
Tam siyahlaşmamış.
Bir önceki avda aldığımızı hatırlıyor musun da? Üstü simsiyah, altı da koyu turuncu.
Hmm. Sırtı siyah.
Gel. Gözlere bak. Gözleri lacivert ha.
Ya en güzeli o balığın gözleriydi. Ben ona hayran oldum.
Lacivert. Bunu da bırakalım arkadaşlar. Oltamızı atalım tekrar. Yine bu tarafa atacağım. Bu e, aynı yerine. Eğer bu varsa belki daha büyüğü de vardır. Onu da alırız inşallah. Balığımız gidiyor. Evet, gitti arkadaşlar. Balığı bıraktık. Şimdi oltamızı atalım. Onun için de milimetrik atışlar yapan özel yapım <laughs> avcı kardeşler parmaklığımızı takalım. Tabi espriydi bu. Özel yapım değil, bisiklet lastiği arkadaşlar. Açıl. Rüzgar çıktı, fırtına çıktı ama yine de balık geliyor. Güzel bir balık. beş kilosu var en az. Yani ipin ağırlığından tahminim bu. Ama tabii gerçek ağırlığını karaya çıkarabilirsek o zaman anlayacağız. Ama tabii ki tecrübelerime dayanarak bu balık beş kilo ve üstü bir balık. Ne kadar üstü onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle biraz üstü. Şey bak görüyor musun? Bak yan gidiyor bu tarafa doğru. Dönmeden gidiyorsa demek ki ne? Demek ki ne?
beş kilonun üstü.
Aynen.
Hepsi seni izliyor.
Geliyor. Gitme biraz daha gitti kovada dursun.
Güzel bir balık
Daha göremedim. Görmedim. Oo. Oo, ey maşallah. Demek ki sen bu işi biliyorsun ama. Oo, oh, oh. Yok ya, sen bu işi biliyorsun. Sen adamın dibisin, dibi, dibi, dibi.
Ee, ya ben dedim sana.
Ama beş kilo gelmez.
beş gelmez de dört buçuk beş arası.
Yani dört, dört buçuk beş arası.
E bu havada da ancak işte tam e, hava durgun olsaydı net skoru verirdim de.
Beşin üstü değil.
<laughs>
<laughs>
Havadan dolayı arkadaşlar bir belki üç yüz dört yüz gram yanılmışızdır. Ama tabii ki balığı görüyorsunuz. Büyük bir balık. Bunu ne yapacağız? Geri bırakacağız. Önce bir çıkaralım.
Allah. Ey maşallah.
Balığımız arkadaşlar. Pullu.
Çok güzel bir balık. Kulakları bak.
Rüzgar esiyor. Hemen bunu bırakacağız. Gidelim şurada bırakalım gel. Şu arka tarafa. Çok acayip rüzgar var arkadaşlar. Oradan sesi alabiliriz mi bilmiyorum ama çok güzel bir balık yakaladık. Bunu da bırakacağız. Hep her zaman olduğu gibi. Hem zaten bu beş kilo gelmez. Yani dört kilo net, dört buçuk da vardır. Güzel bir pullu. Gördüğünüz gibi. Gözlere bak. <laughs> Gözleri çok güzel. Burnunu görüyor musun?
Hı.
Bunu da bırakalım. Dur lan. Evet, az daha düşüyordu. Neyse düşürmedik. Evet, bunu da bırakalım arkadaşlar. Haydi. Kendisi yere gidiyor. Ya direkt derine gitti.
Aynen.
Evet, balığı bıraktık arkadaşlar. Güzel bir balıktı. Ellerim de dondu. Rüzgar vurunca var ya, elini ıslandım, biraz soğuk.
Hava e, dağlarda kar var arkadaşlar. O oradan soğuk böyle sanki klima gibi esiyor şu an. Ama olsun, hiç sıkıntı değil. Balık geldiği sürece böyle keyifli oluyor. Bir balık geldi mi her şeyi unutuyoruz arkadaşlar. Asıl sıkıntı balık gelmeyince, o da tabii ki bizim avlarımızı ihtimal dışında bir olay. <laughs> Her zaman geliyor. Avımız devam ediyor arkadaşlar. Ee, oltamızı atacağız şimdi. İnşallah daha güzel balıklarla görüşmek üzere.